Salih Bey, Kurna'mızın muhtarı, kendisine sordum. Elinde kazma. Salih Bey, nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim.
Sahilde bir çalışma görüyorum.
Buraya yıllardır bizim plajımız açılmadı. Şimdi bu sene Allah kısmet ederse plajımızı açıp can kurtaranlı sekiz tane can kurtaran gelecek. Buraya can kurtaran için e, konteyner için yer yapıyoruz.
E, bu can kurtaranların nasıl bir ekipmanları olacak? Yani neler yapıyor?
Jet, jet skiler olacak. E, e, mantarlar konacak deniz kenarına. E, üç tane kule konacak.
Ah, çok güzel. O zaman e, burada tabii temizlik falan da yapılacak herhalde.
Tabii tabii onlar hepsi olacak, hepsi olacak.
Bir giriş falan bir ücrete tabi olacak mı?
Şu an, şu anda diğer plajlarda başladı. Bu sene yoktu ama Şile Belediyesi girişlerde sırf otopark ücreti olarak arabalardan yirmi lira gibi bir rakam alıyor. Otopark.
Çok iyi olur. Çok senelerdir geliriz buraya. Niye bura böyle bırakılıyor? Niye terk ediliyor bu dünya güzeli plaj deriz.
Daha çok güzel şeyler yapma planlarımız var.
Öyle mi Salih Bey?
Mesela şu, şu köşeye adam gibi bir restoran yapma hedefimiz var.
Çok memnun oldum.
Heh.
Yani bakın cennet, cennet bir plajımız var burada ve e, senelerce böyle kaderine terk edilmiş plajı.
Evet, harika.
Evet, beton, beton, beton kamyonumuz da geliyor.
Geldi. Bir tarafta geldi. <laughs>
Evet. Ben Sayın Başkanım koyacağım YouTube'a.
Arka arka kapı. <laughs>
Akar Başkanımız sayesinde Kurna'nın çehresi, plajımızın güzelliği öne çıkacak ve makus talihine elveda edecek bugün.
İnşallah. İnşallah.
Ve işin başınızdasınız. Gördüm, gördüğümüz e, müthiş kumsal sonunda bu sene makus sahiline inip güzel şeyler yapılacak. Plaj müthiş bir e, kum kalitesi var. İncecik bir kumu var. Karadeniz'in muhteşem bir sahili. Ama tabii ki burada inekler, efendim, e, çöpler, inek pislikleri çöpler içinde senelerce böyle kaderine terk edilmişti.